Evet arkadaşlar, kızıma ben böyle bir saç modeli yaptım. Bugün Ankara'ya gidiyoruz ve geç kalmıyoruz. Nasıl, beğendin mi saçını?
Çok beğendim anne.
Ay tamam, biz bugün gidiyoruz. Biz bugün bayrama gidiyoruz. İftara geç kalmayacağız.
<laughs> İftar bize geç kalacak.
Evet.
Evet, biz bugün unexpected
Biz göster. Bir anda bayram için gitme kararı aldık ve bak
gidelim dedik. Sabah okula gittik.
bileti aldık.
Öğlen bir aldık.
Ve şimdi gitme zamanı.
Biz Muş'a birlikte doğmuştuk.
Evet, şimdi Ankara'ya geri dönüyoruz aynı uçakta.
Yan yana.
Bu sefer yan yanayız.
Burada bile yanımdasın be.
Böyle ev arkadaşlığı deniyor buna canım.
Neyse.
Her gün
Küfür etme ya. Ben bunu videoya koyacağım. Terbiyesiz. Bipleyeceğim.
biple, biple çok iyi olur.
Tamam.
Buraya dediğimi kimse anlamaz, o yüzden çok iyi olur.
Ama ben sonrasında küfür etme dediğim için küfür ettiğim belli olur. Diyeceğim çünkü.
Gözlerim çok alıyor. Biz gidiyoruz.
Geç kalmadık.
Geç kalmadık. Nasıl hissediyorsun?
Saçma.
Bir anda patladı her şey.
Ne alaka yani? Biz bütün videolarda bunu söylüyoruz. Çok saçma.
Ne?
Biz bütün videolarda bunu söylüyoruz ya. Bir anda oldu.
Bir anda. Hiç beklemediğin anda kuzum.
Dokuz.
Bir anda oluyor.
Tamam.
Sen de annene babana sürpriz yapıyorsun, kardeşine. Ben de yapıyorum.
Your head, attach the straps to the connections in front, then tighten it by pulling the straps. Inflate the vest as you leave the plane by pulling the red toggles or blowing into the tube or tubes. The light will come on when in contact with water. Life
Evet. Ankara'ya geldik. Aşti'ye gidiyoruz. Oradan yedinci caddeye gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Kahve içeceğiz.
Güçlü.
Oruçluyum ben. Ee,
Belli olmasın.
sonra beni Aşti'ye bırakacağız. Sabah altı ben de İzmir'deyim. Cansu da karavanda olur bir gün inşallah.
Benim babam aradı. Annem aradı.
Yalan söyleyemiyor, beceremiyor.
Geliyorlar. Market arkadaş.
Bu mükemmel bir arkadaş.
Bir de bana sor.
Benim favori kafemdeyiz. Cansu'yu getirdim. Cansu çok beğendi. Arka ötesi.
Kahveleri çok kötü.
Kahveleri berbat ama ucuz. Ucuz ve
Evet.
öyle.
Evet.
Mutlu musun? Bence mutluyum.
Dörtlü oturmalıyız bu kötü kahvede.
Evet.
Sadece böyle tipi iyi bak şöyle. Yukarısı çok güzel ama valizimiz var bizim gidemedik. Çok eğlenceli.
Biraz koşuşturmaca ama
Öyle. Yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsun söyle.
manifest yapıyorum. Elif, Rüya, Cansu, Hilal,
Özel sektör olduğu için bak memurlarla falan aynı yani.
buraya
Sayının aslında böyle adı var, şeyi var ama on beş bin de çalışanı var.
geldim. İmzamı dağıtıyorum. Ama boş sene. İnşallah dolandırılmam.
E gidiyor. Bay bay.
Kütüphane.
Ne yapıyorsun?
Ne bileyim.
Biz gidiyoruz.
Aha.
Nereye gidiyoruz?
Kızılay'a gidiyoruz.
Ben kendimi beğenmedim deyince böyle yukarıdan çekiyorsun ya öyle.
Peki gireyim. Sonra Aş- Sonra Aşı'ya geçeceğiz.
Tamam.
İyi misin?
Kahve çok kötüydü ya. Oraya gitmeyelim.
Şu an AŞTİ'deyiz. Cansu'nun da burada fotoğrafını çekti.
Yap.
Ankara'ya gelip AŞTİ'ye giden herkes burada fotoğraf çekilir.
Bunu yaptım.
No exception.
Öyle. Anıları güzelleştiriyor.
O kadar yorulduk ki bugün.
Yoruldum, ayaklarım çok ağrıdı ama
Sabah başka bir yerdeydik. Şu an başka bir yerdeyiz. Yarın başka bir yerdeyiz. Kendimi göçebe gibi hissediyorum. Kanka dünya turunun bir... <laughs>
ben mutlu oldum.
Ben çok mutluyum.
İşte önemli şeymiş, göçebelik. Önemli olan yanındaki arkadaşlar.
Aynen öyle. Çok eğlendik. O kadar eğlendik. Çok güzel bir gündü.
Hiçbir şey yapmadık aslında ama tabii.
Çok eğlendik. Kanka.
Öyle.
Öyle işte.
Bayatso. Rüya gider etso. Rüyayı gönder etso. Rüyanın elle salladı wow.
Evde Görüşürüz.